Diego Ugam izle, bu sana gelsin Ugam. Şefimden sana özel. Of, şefimin şu kırmızı donu da. Ne diyorsun ya? Ugam net perikli. Şefim ne yaptın şefim gece gece bize? Şefim ne yaptın gece gece bize Ugam? Bu net perikler eklendi Ugam. Net perikler eklendi Ugam bu. <laughs>
Bu gece büyük otuz bir.
Bu net perikler eklendi Ugam. Bu nedir böyle ya? Of of of. Of of. Yemin ediyorum şefimin şu götü aklımdan asla hiç çıkmayacak ya. Şefimin şu götü aklımdan asla hiç çıkmayacak Ugam ya. <laughs> Bir tur daha, bir tur daha Ugam, bir tur daha. <laughs> Çok iyi.